20 tane
Anne. Gel gel Sevgi Hoca'yla görüntülü gel.
çok güzel olur. Evet.
Evet, sesi gelmiyor mu?
Merhaba, iyi akşamlar. Nasılsınız?
İyi akşamlar.
İyiyiz hocam. Nasılsınız?
Akşamlar.
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Sizleri özledim gerçekten. Bir haftadır okul yok. Zorunlu bir ara tatilimiz oldu biliyorsunuz. Dedim ben öğrencilerimi yalnız bırakmayayım, benim güzel kızlarımı. Ve Zoom programını ben de birkaç gün önce keşfettim. Ve sizin gibi ben de yeni yeni keşfetmeye başladım. O yüzden ufak tefek hatalar tabii ki olacaktır. Uygun olanlar, isteyenler kameralarını açabilirler. İsteyenler konuşmak için mikrofonlarını açabilirler. Ama uygun değilsek de kapatabiliriz. Koranalı günler nasıl geçiyor arkadaşlar? Evde kalıyor muyuz? Evde kal çağrısına uyuyor muyuz? Hadi bakalım.
Evet hocam, uyuyoruz ama çok sıkıcı geçiyor.
Hocam.
Bence bu uygulama bizim için çok iyi olacak.
Evet.
Evet hocam, biraz sıkıcı geçiyor.
Tamam, ben o zaman sizin o sıkıcı günlerinize renk katacağım kızlar. Hem matematikte olsun hem başka şeyler de var böyle aklımda. Zamanımızı madem evde kalacağız, o yüzden zamanımızı en iyi şekilde de değerlendirmemiz gerekiyor. Neler yapabiliriz bu süreç içerisinde? Onlarla ilgili bir video da paylaşabilirim. Her şerde bir hayır vardır. İnşallah biz hayrı göreceğiz ve sağ salim de bu süreci hep beraber atlatacağız. Belki süreç uzayabilir. O yüzden de ben kendi adıma sizin öğretmeniniz olarak da sorumluluk hissediyorum. Ve sanki okuldaymışız gibi önümüzdeki haftadan itibaren size ders günlerimizi de yazacağım. Ve hiçbir kaybınız olmayacak. Hem EBA üzerinden dersleri takip edeceksiniz. Hem bizzat öğretmeninizden yani benden derslerinizi takip etmeye başlayacaksınız. Vaktimizi bir şekilde değerlendireceğiz. Esra, mesela sen ne yaptın son günlerde?
Hocam bize EBA'dan ödev göndermiştiniz.
Evet.
Onlarla biraz ilgilendim. Onları biraz yapmaya çalıştım. Kitap okudum.
Hı hı.
Öyle film izledim. Biraz bizim Vatanımı Seviyorum adlı projemiz vardı.
Hı hı.
Onunla biraz ilgilendim.
Evet.
Öyle öyle geçiyor ama yani yine de sıkılıyorum.
Evet, evet. Ama şimdi hani gençler sıkılıyorum derse yaşlılar ne yapacak? Biliyorsunuz bugün haberlerde 65 yaş üstü kişiler için de Sokağa çıkma yasağı gibi bir şey geldi. Dolayısıyla bir şekilde hani vaktimizi değerlendirip mutlu olmayı öğrenmeliyiz aslında. Neler yapabiliriz? Mesela dediğin gibi kitap okuyabiliriz, dolaplarımızı düzeltebiliriz, kütüphanemizi düzeltebiliriz, annemize yardım edebiliriz, yemek yapabiliriz. Ben her gün mesela farklı bir şeyler de bulmaya çalışıyorum, yapmaya çalışıyorum. Mesela Beyda, sen ne yapıyorsun? Sen müzikle uğraşıyorsun değil mi?
Hocam yani evet hocam bir enstrüman daha aldım. <laughs> Dayanamıyorum çünkü hani çok sıkılıyor insan yeni yeni şeyler. Bir de hani çıkma denildikleri zaman normalde evden çıkmasam bile çıkasım geliyor. Hani dışarı çıkasım geliyor çıkma dendiği.
Evet. Evet.
Yani güzel örgü örmeye başladım mesela. Hani sizin attığınız ödevlerle ilgileniyoruz, projeyle ilgileniyoruz.
Ne güzel. O sen hani projemizde bizim şehidimi tanıyorum, vatanıma sahip çıkıyorum projemiz var.
Öyle hocam geçiyor.
Bu arada ben şu an sizinle olan görüşmemizi kayda alıyorum ve bunu YouTube kanalında da yayınlayacağım izninizle. Beydacığım sen Magusa Limanı'nı söyleyecektin mesela. Bize mesela bir gün bunu canlı söyleyebilirsin. Tüm şey...
Tabii hocam şu an Adapazarı'ndayım. Anneannemi almak için geldik. Kendisini biraz zor zapt ediyoruz. <laughs> Yaşlı olduğu için hep hani tedbir altına almaya çalışıyoruz, zapt etmeye çalışıyoruz.
<laughs> Evet, evet.
Bir şu an hiçbir enstrümanım yanımda değil. Hani 2-3 gün kalmak için gelmiştik. Bir sağ salim Allah'ın izniyle varırsak ben ayarlayayım.
Tamam.
Siz yeter ki isteyin ben çalarım.
Harikasın. Hem de canlı canlı istiyoruz senden performans, tamam mı?
Tabii ki de hocam.
Evet, onu da tüm şehit öğretmenlerin anısına armağan ederiz. Senin o güzel sesinden. Kimin mikrofonu açıktı? Dilara çıktı galiba. Başka konuşmak isteyen var mı arkadaşlar? Uygun olanlardan. Ha, ben şimdi nasıl ders işleyeceğim onu size göstereyim. Ben ekranımı sizinle paylaşacağım arkadaşlar. Hemen açıyorum size ekranımı.
Evet.
Evet. İşte burada benim ekranımda şu an kümeler PDF'si açık.
Hocam buyurun.
Ben şimdi planımıza bakacağım. Biz geometriye başlamıştık, üçgenler konusuna başlamıştık. Oradan itibaren hem de bir tekrar olsun diye onu da yapabiliriz. Boş kalan vakitlerimizde geriye dönük konularımızı da tekrar edebiliriz. Hem sizinle birlikte hem tüm 9. sınıflar bu işten faydalanacak.
Hem de 12. sınıfta olup da TYT'ye hazırlanan arkadaşlarımız da faydalanacak. Mesela bir tane soru. Bu arada benim kanalımda görme engelli öğrenciler de var arkadaşlar. Onlar da bizi takip ediyorlar. Ben soruları okurken görme engelli öğrencilerimize yönelik de okuyacağım. Sizlere bu PDF'yi önceden de göndereceğim. Hazırlıklı da olmuş olursunuz. Şöyle bir bakarsınız. Her gün bir 20 tane, her gün bir 20 tane soru çözsek çok çok güzel olur.
Anne. Gel gel Sevgi Hoca'yla görüntülü gel.
Evet.
Evet, sesi gelmiyor mu?
Annemiz de geliyor galiba. Anneciğimiz de var herhalde, bakalım. <laughs> Peki, anneciğimize selamlar diyoruz. Şimdi ben mesela bir tane çok basit olacak ama ilk soruyu okuyup cevaplayalım mı birlikte? Örnek teşkil etsin. Var mısınız kızlar?
Olabilir hocam.
Tamam.
Evet.
Aşağıdakilerden hangisi küme belirtir?
Olur hocam.
Sınıfımızın bazı öğrencileri, sınıfımızın akıllı öğrencileri, sınıfımızın gözlüklü öğrencileri, sınıfımızın kısa boylu öğrencileri, sınıfımızın yaramaz öğrencileri. Bunlardan hangisi bir küme belirtir arkadaşlar? Söylemek isteyen var mı? Sizce?
Hocam C şıkkı bence. C.
C.
Bence de C.
Evet, doğru cevap. Aferin benim güzel kızlarıma. Bazı belirsizlik gösteriyordu değil mi arkadaşlar? Şimdi kalemimde yazacak.
Evet.
Bazı, kim olduğu belli değil. Akıllı, sınıfımızın akıllı öğrencileri. Bana göre akıllı ama öbürüne göre akıllı değil. Kime göre akıllı değil mi? Belli değil. Sınıfımızın kısa boylu öğrencileri demiş. Ama kaç santimetrenin altına kısa diyoruz değil mi? Bu da tartışılır. Sınıfımızın yaramaz öğrencileri, bu da değil ama bizler sınıfımızda gözlük takan öğrencileri tespit edebiliyoruz ve o yüzden de doğru cevap ne olacak arkadaşlar? C olacak. Evet, aferin. Bu şekilde derslerimize devam edeceğiz. Ben şimdi ekranımı kapatayım.
Hocam bir şey sorabilir miyim?
Evet.
Şimdi eğer hani bu koronavirüs yüzünden okul tatilleri yani okula eğitime ara verme uzarsa eğer bizim sınavlarımız nasıl olacak?
Evet. Şimdi Milli Eğitim Bakanı Ziya öğretmenimizin hep söylediği şey var. Biz her türlü olasılığa karşı tedbirlerimizi aldık. Bunları zamana geldiğince açıklayacağız. Her türlü plana sahibiz. O yüzden bizlerden şu anda yorum yapamıyoruz. Her gün yeni bir şey açıklanıyor, yeni bir kurallar geliyor. O yüzden bekleyeceğiz. Bakalım neler olacak. Nisan ayına kadar mı okullar tatil olacak? Mayıs'ta mı açılacak? Yoksa yaza kadar bu sürecek mi? Yani önümüzde belirsiz bir dönem var.
Ama bu belirsizliğin içerisinde bizim bildiğimiz tek bir şey var. Bizim zaman kaybetmemize gerek yok. O yüzden elimizden geldiği kadar bu zamanımızı en iyi şekilde değerlendireceğiz.
Evet, çok haklısınız.
Ben
Hocam hemen açılsın ya.
okulu özlediniz değil mi?
Vallahi hocam hani hep tatil olsun falan istiyoruz ama yani
Evet.
Evet.
hayatımızın %90'ı okulda geçiyormuş.
Evet.
Vakit geçmiyor evde.
Yokluğunu hissettiniz. İnşallah sağ salim döneriz arkadaşlar okulumuza. Temennimiz o. Kesinlikle panik yapmıyoruz. Kurallara uyuyoruz. Mümkün olduğunca sokağa çıkmıyoruz. En azından balkona çıkabilirsiniz, bahçeye çıkabilirsiniz. Şöyle bir derin nefes alabilirsiniz. Ve birbirimizle iletişimimizi koparmıyoruz. Bizler her zaman sizin yanınızdayız. Sizler iyi ki varsınız. Ben sizleri çok seviyorum. Hayatımızı bir şekilde idame ettireceğiz, devam ettireceğiz ve birbirimize destek olacağız. Tamam mı? Ben yayına katıldığınız için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kaydı burada bitiriyorum. Görüşmek üzere. İyi akşamlar.
Görüşürüz hocam.
Görüşmek üzere hocam.
Görüşürüz. 20 tane
Anne. Gel gel Sevgi Hoca'yla görüntülü gel.
çok güzel olur. Evet.
Evet, sesi gelmiyor mu?